Ramazan ayının sonuna yaklaşırken ihtiyaç sahiplerine destek amacıyla verilen fitre için bugün son gün. Nevşehirli vatandaşlar fitre ne kadar ve fitre kimlere verilir sorularına cevap arıyor. Din İşleri Yüksek Kurulu iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayının başlangıcından iki bin yirmi üç yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar süre için fitre miktarının kırk T L olarak belirlendiğini açıkladı. Ramazan ayı içerisindeki fitrenin verilmesi için süre doluyor. Fıtır sadakasının vacip olma zamanı Ramazan bayramının birinci günü olmakla birlikte bayramdan önce de verilebilir. Hatta bu daha faziletlidir. Bununla birlikte bayram günü veya daha sonra da verilebilir. Ancak bayram namazından önce verilmesi müstehap kabul edilmiştir. Şafii mezhebinde ise fitreyi meşru bir mazeret bulunmadıkça bayramın birinci gününün gün batımından sonra bırakmak haramdır. Fitreyi Ramazan'ın ilk günlerinde vermek de caizdir.